Resmen homeless'a döndük ama soframız paşada yok maşallah.
Çaylar da geldi. Buyurun bakalım, buyurun, buyurun, buyurun. Al bakalım. Aa, çaysız kahvaltı mı olur ayol? Al, kızlar nasıl? Anlatın bakalım, rahat uyudunuz mu?
Uyuduk, çok rahat uyuduk. Sağ ol İzafet, evini açtın bize.
Ay aşk olsun ya dostlar, arkadaşlar böyle kötü günlerde belli olur kızlar. Biz neticede artık arkadaş sayılırız. Ay Milacığım, ne oldu sen kötü mü uyudun? Biraz yorgun görünüyorsun. Rahat ettiremedim mi seni ben?
Yok, çok rahat uyudum İzafet, sağ ol.
Heh, iyi bari. Ah! Kızlar bombam var. Seniha Hanım dün gece evde yoktu ya. Dün gece sabaha karşı eve gelmiş. Sizin ailede bu böyle sabahlara kadar eğlenceler falan genetik galiba yani nesilden nesile aktarılıyor. <laughs> Ay.
Nasıl yani?
Ya benim şimdi güvenlik kameralarım falan var ya, her tarafı ben gözetleyebiliyorum. Dolayısıyla gördüm. Sabaha karşı saat tam 05:17'de gelmiş.
Ev ev değil, gözetleme kulesi mübarek.
Almila'cığım öyle bir parçacık peynirle olur mu hiç? Ne oldu? Sende bir şey var. Vallahi bir şey var sende. Yani ne oldu? Sevdiğin kahvaltılıklar mı yok ortada? Ne oldu?
Yok olur mu? Sofra çok güzel, eline sağlık. Benim sıkıntım aslında şu...
Almila bir üşütmüş kızcağız, bir fena yani bu hale geldi.
Diyorsun. Yani bana şahsen başka bir şey var gibi geldi de. Bakın lütfen bana her şeyi açık açık anlatabilirsiniz. Biz artık arkadaş olduk. Benden sır çıkmaz. Ben sır küpü gibiyimdir. Hiç çıtım çıkmaz vallahi.
Senin sır konusunda.
Evet. Elbette.
İzafetciğim, canım. Ben sırrımı sana açıklayacağım ama bütün kanalları tek tek arar, ulusa sesleniş yaparım. Daha az kişi duyar. Anladın?
Aşk olsun.
İzafet anca çenen çalışıyor. Gel buraya da şu krepleri götür misafirlere. O koca çeneni de az kapat.
Ben böyle annemle falan kalacak kız değildim de. Neyse. Yani beni kimler kimler istedi.
Kimler kimler istedi İzafet?
Yani canım doktorlar, mühendisler falan.
Aa, niye varmadın o zaman? Ay yoksa sayısalcı mı sevmiyorsun? Ya da şöyle mi desek, beni ne doktorlar ne de mühendisler istedi.
Kısmet diyelim Şebnem. Kısmet, kısmet. Neyse ben şu krepleri şey yapayım, geliyorum şimdi.
Ya kadın benim sürekli üstüme arkadaşlık isteği yolluyor. Bir türlü ignore edemedim ya. Hayır bir de ağzı ağız değil, patlamış su borusu mübarek. Sürekli üstüme fışkırtıyor, sürekli üstüme fışkırtıyor.